Sorularını yanıtladı. Salih Yıldız'ın antrenörü Eşref Turan Kazak da milli sporcunun başarısına değindi.
İyi çalıştık. Bir yıldır iyi hazırlanıyoruz bu maça. Çok emek verdik. Yurt dışlarına kamplara gittik. Hocalarımız çalıştı, destek verdi. Kulübümüz destek oldu. Başkanımız falan. İsteyerek yapıyoruz. Çok çalışıyoruz. Çok çalışmak lazım. İyi düşünmek lazım. İyi hazırlamak lazım. yirmi üç yaş altı Avrupa Şampiyonası var. Grand Prix'lere başlayacağız. Yeni sezonda kamplara devam ediyoruz. Yurt dışında kamplar var. iki bin yirmiye iyi hazırlanmayı düşünüyoruz yani. iki bin yirmi dört iki bin yirmi sekiz olimpiyatlarını düşünüyoruz. Buna hazırlanacağız. Ondan sonrası antrenörlük falan olur herhalde.
Ee, öncelikle e, Salih çok çalışkan bir sporcu. Yani çalışmalarını, e, sürelerini hep uzun tutan, kendine zaman ayıran bir sporcu, kendine iyi bakan bir sporcu. Ee, diğer sporculara baktığınızda işine ciddi yaklaşması, işini düzgün yapması, kendine bakması, e, iyi bir program uygulaması başarıyı getirdi yanında. Şimdi öncelikle madalya başarımızın gelmesi için sporcu sayımızın, yani sporcu nüfusumuzun çok artması lazım. Ee, birçok ülkelerde bunlar da nüfus sayısı çok azdır ülkenin ama işte beş milyonluk ülke nasıl bizi yeniyor? Çünkü burada önemli olan sporcu, lisanslı spor yapan sporcuların sayısının artması. Biz bunu tabana ne kadar yayabilirsek, ne kadar daha fazla yeni judoya başlayan çocuk kazandırabilirsek başarı da bununla beraber peş peşe gelecektir. Yani iş tamamen sporun yayılmasıyla alakalı. Şimdi iki bin yirmi olimpiyatlarına kadar önümüzde sekiz on tane puan maçlarımız daha var. Salih burada tabii ki şansını deneyecek. Girecek Grand Prix'lerde müsabakalara katılacak. Buradan aldığı puanlara göre iki bin yirmi olimpiyatlarına girip giremeyeceği belirlenecek. Salih daha genç bir sporcu. Yolunda başında, hedefi tabii ki olimpiyat ve eninde sonunda bu olimpiyat madalyasını alacağına da yürekten inanıyoruz. Şu an yolun başında devam ediyor. Yetişebilirse puanlarla iki bin yirmi ama yetişemezse iki bin yirmi dört olimpiyatlarına kesinlikle katılmasını ve madalya almasını umut ediyoruz.